Sevgili öğrenciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı olarak üniversitemize hoş geldiniz diyor ve sizlere öğrenim süreniz boyunca sağlıklı beslenme, sosyal ve kültürel etkinlikler ile spor faaliyetleri alanlarında vereceğimiz hizmetleri anlattığımız tanıtım videomuza başlıyoruz. Üniversitemiz Avşar Kampüsü Merkez Yemekhane'de sekiz yüz kırk kişilik, Morfoloji Binası Yemekhanesi'nde yüz elli kişilik, Çarşı Yemekhanesi'nde iki yüz yirmi kişilik ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Yemekhanesi'nde üç yüz kişilik olmak üzere, dört ayrı konumda toplamda bin beş yüz on kişilik kapasiteyle öğrencilerimize yemek hizmeti verilmektedir. Ayrıca Afşin Meslek Yüksekokulu Yemekhanesi'nde yüz elli kişilik, Andırın Meslek Yüksekokulu Yemekhanesi'nde iki yüz kişilik, Pazarcık Meslek Yüksekokulu Yemekhanesi'nde yüz kişilik ve Göksun Meslek Yüksekokulu ile Göksun Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Yemekhanesi'nde yüz elli kişilik kapasitelerle öğrencilerimize yemek hizmeti sunulmaktadır. İktisadi İşletme Müdürlüğümüz tarafından Avşar Kampüsü'nde işletilen Tıp Fakültesi Hastanesi'nde dört adet, Morfoloji binasında, Diş Hekimliği Fakültesi'nde, Spor Bilimleri Fakültesi'nde, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde, Eğitim Fakültesi'nde, Fen Fakültesi'nde, Orman Fakültesi'nde, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde, Ziraat Fakültesi'nde, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda, İlahiyat Fakültesi'nde, Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nde ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda birer adet olmak üzere toplamda on yedi adet kantin öğrencilerimize hizmet vermektedir. Ayrıca Afşin, Pazarcık ve Göksun ilçelerimizde bulunan kampüslerimizde de birer adet kantinimiz bulunmaktadır. Yunus Emre Kongre ve Kültür Merkezi Sezai Karakoç Salonumuz, bin dört yüz elli kişi kapasiteli olup, üniversitemiz akademik personelleri ile öğrenci topluluklarının talepleri doğrultusunda her türlü faaliyet ve etkinlikler yapılmaktadır. Ayrıca organizasyon firmaları tarafından talep edilmesi halinde konser, tiyatro ve konferanslar için kiralanmaktadır. Kahverengi ve turkuaz salonumuz, üç yüz ellişer kişilik kapasiteye sahiptirler. Kongre ve Kültür Merkezimizde toplantı salonları, fuaye alanları, resim galerileri ile yönetim birimleri odaları bulunmaktadır. Cahit Zarifoğlu Konferans Salonumuz ise iki yüz elli kişilik kapasitesiyle hizmet vermektedir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında sosyal kültürel etkinlikler çerçevesinde üniversitemizin farklı merkezlerinde seminer, toplantı, panel, söyleşi gibi çeşitli alanlarda toplam yüz elli sekiz etkinlik gerçekleştirilmiştir. Başkanlığımız tarafından öğrencilerimiz ve personellerimizin kullanımına sunulan spor tesislerimiz şu şekildedir. Yarı olimpik kapalı yüzme havuzu, fitness salonu, pilates ve jimnastik salonları, hamam, spa ve sauna, Atatürk Spor Merkezi kapalı spor salonu, çim saha, tenis kortu, halı saha, basketbol sahası ve voleybol sahası.
Futbol, salon futbolu, basketbol, voleybol, masa tenisi ve güreş branşlarında, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen turnuvalarda yarışan üniversitemiz spor takımları ve bireysel sporcular, başkanlığımız bünyesinde faaliyetlerini sürdürmektedirler. Başkanlığımıza bağlı konuk evi, on iki odalı ve yirmi dört yataklı olup, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ne devredilen Karacasu Kampüsü'nde hizmet vermektedir. Üniversitemizin Avşar Kampüsü'nde yeni binası yapılıncaya kadar, hizmetine Karacasu Kampüsü'nde devam edecektir. Konuk evimizde iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki bin yüz altmış iki misafir konaklamıştır. Üniversitemiz öğrencilerinin sosyal gelişimlerini tamamlamaları açısından faydalı görülen toplulukların faaliyetlerini düzenlemek adına Öğrenci Toplulukları Yönetim Birimi kurulmuştur. Rektörlüğümüz tarafından oluşturulan Öğrenci Faaliyetleri Komisyonu, topluluk kurulması için yapılan müracaatları değerlendirip, faaliyet alanlarına göre sınıflandırdıktan sonra kuruluşlarına izin vermektedir. Üniversitemizde iki bin yirmi dört yılı itibariyle toplamda doksan adet öğrenci topluluğu bulunmaktadır. Üniversitemizde öğrenim gören ve maddi imkanı olmayan bin öğrencimize ücretsiz yemek yardımı, altmış öğrencimize ise kısmi zamanlı çalışma imkanı tanınmaktadır. Ayrıca, yemekhanelerde kullanılmakta olan otomasyon sistemi üzerinden askıda yemek sistemi kullanıma sunulmuş olup, kurum personelleri tarafından askıda yemek sistemine bırakılan yemeklerden öğrencilerimiz ücretsiz olarak faydalanabilmektedir. Bunlara ek olarak, Türk Kızılayı ve üniversitemiz işbirliğiyle oluşturulan Giysi Bankası aracılığıyla öğrencilerimize ücretsiz kıyafet desteği verilmektedir. Öğrenci topluluklarımıza ve spor takımlarımıza katılmak, yemek bursu ve yardımlardan faydalanmak için başkanlığımıza ait web sayfasından başvuruda bulunabilirsiniz. Web sayfasına ulaşmak için cep telefonunuzdan ekrandaki Q R kodu okutabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.